En başarılı olduğun şey ne? En başarılı olduğun şeyi bize söyle.
Abi kendimi çoğu konuda başarısız hissediyorum ama
Abi öyle deme. İlla ki başarılı olduğun bir şey vardır. Kendini şey yapma, küçük görme ya. 10 numara adamsın. En başarılı olduğun şey ne?
en başarılı olduğum şey konsol oyunları.
Aa, Xbox mı PlayStation mı oynuyorsun?
PlayStation.
PlayStation'da konsol oyunları diyorsun.
Aynen.
Mesela en favori oyunun nedir? Ya da en sevdiğin oyun?
En favori oyunum Gran Turismo.
Aa. Tanju da çok sever Gran Turismo'yu.
Tanju?
Tanju çeken arkadaşımızın ismi.
Çekmem.
Evet.
Memnun oldum.
Merhaba Tanju. Başka yok galiba. Gran Turismo. Bütün Gran Turismo oynuyorsun.
Gran Turismo, GTA.
GTA'yı severek oynuyoruz.
Tabii.
En başarılı olduğum şey bence yani birçok şey sayabilirim ama bence böyle bir olay oldu diyelim. Eşit, herkese eşit davranabilirim yani. Yani objektifimdir diyelim.
Süper.
Objektif olmakta iyiyimdir diyelim.
En başarılı olduğum şey tabii ki de fitness.
Yani spor yapmak diyelim hocam.
Spor yapmak diyelim.
Bunu bir kategorize etmeyin.
Onu daha fazla da açmak istemiyorum.
En başarılı olduğum şey maalesef bu dünyada bu imkansız. Her şeyden biraz. %100 performans doğal olmaz tabii.
Parça parça part part.
Zaten öylesi de doğal sayılmaz. İyi kötü iç içe çünkü.